Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle hayırlı cumalar dostlarım. Geçen videoda en komik dublajlar serisini çekmiştim. Altına bir sürü yorum attınız. Erdem dublaj izle, Erdem dublaj izle, Erdem dublaj izle. Erdem dublaj izle, Erdem dublaj izle. Yoksa seni... Ben de kendisinin videolarını izlemeye karar verdim ve en eğlenceli videolarını sizler için derledim, birlikte izleyeceğiz. Kendisi de gerçekten çok iyi işler çıkartmış arkadaşlar. Gerçekten izlerken güldüm. Kendi kanalını da alta bıraktım. Onun kanalına giderek izleyebilirsiniz. Erdem Dublaj'a da selamlar olsun. Bu aralar bizde biraz uğraşıyorlar arkadaşlar. Sempatik ailesinin gücünü gösterin ve şu videoyu beğenin dostum. Onlara kim olduğumuzu gösterelim ve tekrardan prime dönemimize geri dönelim. Ha. Sizler bana güç veriyorsunuz, ben de sizi eğlendiriyorum. Sizler beni güçlendirin, ben de onlara kim olduğumuzu göster. Ayrıca çekmemi istediğiniz şeyler varsa yorum...
Bekle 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 bekle. Bende gri yok. Kırmızı, sarı, yeşil var.
Bu garip. Bende açık gri, normal gri, bir de koyu gri var.
Harbi mi?
Has süttür ya. Benim hatam. Renk körüyüm ben.
Hayda.
Renk körü mü?
Boş ver, ortadakini kes gitsin.
Ortadakiler farklı olabilir. Buradakiler karışmış.
3 dediğimde 1, 2...
Kanka dur! Bekle, oraya geliyorum. Bana kesmemi istediğin kabloyu gösterir misin?
Buradaki gri olan.
Güzel. Aklında bulunsun, bu yeşil.
Oh. Hangisi kırmızı?
Sol elinde tuttuğun.
Bekle, hangi elim oluyor? Bende disleksi de var.
Ne tür bir yaratıksın lan sen?
Aa tanrım tanrım. Ya beni polis sorgularsa? Ben zayıfım.
Affedersiniz, torunumu gördünüz mü acaba?
Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Dostum, yukarıdayım. Bu gerçekten inanılmaz. <laughs> Her şeyi buradan gördük.
Onları da gömse.
Eyvah eyvah, K9 geldi.
Boş, boş. Bu, dur ya, neyse.
Ha, iyi bari.
Bekle lan. Vay seni şerefsiz. Vereyim mi lan polise?
Verme, verme lütfen.
Tipe bak.
Verme ne olur. Kanka bak dinle şimdi, tamam mı? Annenin 400 dolarını kaybettin. Annen seni dövdü bir güzel hem de.
Tamam.
Sonra baban seni dövdü.
Tamam.
Sonra sen ağlaya ağlaya odana gittin ve yatağında 400 dolar buldun. Adam gibi netçe cevap ver. Parayı geri verir miydin?
Verir miydin kardeşim? Ki hatta böyle bir şey yemin ederim yaşandı. Annem dayıma para bırakıyor. Tamam mı? Böyle al diyor yani çocuklara bir şey alırsın diye. Bırakıyor gidiyor. Sonra o para kayboluyor. Bir daha bırakıyor gidiyor. O para meğersem ben de nereye gittiğini bilmiyorum. Böyle masanın arka tarafına düşüyormuş. Böyle oldu böyle oldu böyle oldu derken en son işte bunlar tabii sen yaptın falan diye beni suçluyorlar derken ben böyle bakındım bakındım paraları buldum. Alın dedim lan paranızı, alın lan dedim, alın paranızı falan atar yaptım. Şerefsizler falan dedim. Beni dövdüler sonra.
Yumurta pişirmişsindir ve tavan böyle gözüküyordur.
Yaşandı.
Şimdi sana bundan kurtulmayı göstereceğim.
Ya baba dedin ya hani ben çok yakışıklıyım falan filan.
Evet.
Al bak kendin al. Ne kadar yakışıklı olduğunu.
Ya siz nasıl içiyorsunuz? Hangi tuş?
Oğlum ne tuşu lan?
Ya ben içemiyorum.
<laughs> Hele hele yapacaksın böyle.
Ağzına içine sok.
Hele hele.
Olmuyor.
<laughs> Çocuklar, herkes aceleyle beni takip etsin ve sakin kalsın. Tamam mı? Hadi çıkıyoruz.
Sakinin sıfata bak birader. <laughs> Yazık lan. <laughs> Okulda yangın çıkmıştır. Herkesin dışarı çıkması lazımdır. Evet arkadaşlar, burayı boşaltın. İsmi Buray olan çocuk.
Lütfen R3'e basınız. Ya R3 nerede?
Birader ben hala yaşıyorum. R3 nerede?
Çok iyi be. Çok iyi oynuyorsun oğlum. Sen nasıl öğrendin böyle oynamayı?
Bu bozuk lan bu.
Bir şey yok, bir şey yok. Çok iyi oynuyorsun.
Gidip düzelteceğim.
Aa.
Hayır hayır, bakma.
Ne zamandır?
Çok sıfatsız değil mi ya?
Ne zamandır yalan söylüyorsun?
Ne zamandır? Ya oğlum vallahi yanlışlıkla çıkmıştır. Ben öyle bir şey yapmadım.
Oh.
Bana yalan söylemeyi kes.
Yemin ederim her zaman böyleydi.
Oh.
Anne!
Anne!
Yeme!
Yemek anne yemek.
Kanka sen site'ı tut. Sen bize haber et, tamam?
Abi geldiler abi.
Bağırma lan, dur geliyoruz. Tamam dur dayan. Bekle geliyoruz geliyoruz dur.
Abi geldiler abi.
<laughs> Yaşandı birader.
Bağırma lan dur bir şey.
Lan gel.
Ne yapıyorsun lan? Adam bizi öldürmekle tehdit ediyor.
Flörtleşiyoruz sanıyordum.
Aa, numara 404 değil misin sen? Ne kadar büyümüşsün oğlum. Zaten biliyordum böyle kalıplı olacağını. Sen çocukken de şeydin böyle.
Güzel. Benim zamanım geldi.
Üzücü bir sahnedir kardeşim.
Yolculuğuna devam edeceksin yalnız başına yavrum.
Aga be.
Hayır kanka, bunu yapamazsın. Ah! Hayatımdan nefret ediyorum. Sıçayım böyle işe ya. Hay ananı babanı.
O.
Abi Amerika'da yaşanmaz ya. Her şeyin fiyatı tavan olmuş. İnsanlar nasıl alışıyor?
Ağzına sıçtımın çocuğu. Kaç kere
My mother. Yaşandı.
uyaracağım.
Anne abartma.
Bana bir daha ulaşamayacaksın. Hasta la vista bebeğim. Tamam, ses kaydını hallettik. Kaç kaç kaç.
İnternet kafeye gitmişsindir. Paran bitince geri dönüyorsundur.
Evden kaçıyorum. Çok havalıyım çünkü. Ben buna para ödemem kardeşim. Eyvah.
Batman.
Hayır hayır hayır.
Batman seni cezalandırır.
O iş bende. Ama Zeynep teyze Allah aşkına bak kardeşim daha önce bilirsin yani arkadaş böyle şeyler arkadaşlar arasında meşhur.
Şey vardır ya bir de kapıya gidip izin istersin. Oğlum ben ne izin ararım? Oğlum annem izin vermez birader. Ben alacağım kardeşim. Sen rahat ol. Ya merhaba Fatma teyze. Ya Ahmet bizde kalabilir mi acaba rica etsem? Lütfen lütfen anne lütfen. Bak bir daha yapacağım anne. Baba bir daha yapacağım anne. Ne olur kalayım anne. Anne bir daha yapacağım anne. Ne olur kalayım. Bir kere, bir kere, bir kere.
Kaç gündür yan tarafım ağrıyor ama son günlerde daha fazla rahatsız ediyor.
Tamamdır. Birkaç gündür yan tarafım ağrıyor.
Benim de alt takımları arıyor birkaç gündür.
Ne yapmam lazım?
Ya bir sus be kardeşim be.
Hızlıca.
Evet doktor bey, bir çözümünüz falan var mı? İlaç falan.
Bana bir dakika ver lütfen.
Oğlum ChatGPT değil mi o?
Kısaca yaz. Yükleniyor.
Ne yükleniyor?
Şey ya işte, araştırma.
Araştırma mı? Ne kullanıyorsun sen? ChatGPT mi lan o?
Hayır.
ChatGPT mi kullanıyorsun? Beni tedavi etmek...
Ya tamam lan, kullanıyorum.
Ne olabilir?
Ne var? Ahlaksız. Online okudum lan ben doktorluğu. Ne kadar zor lan bu meslek.
Aga be.
E ama gider ben de bakarım, böyle şey mi olur doktor bey, Allah aşkına ya.
E bak o zaman.
Git oku lan o zaman. Neyse parol yazayım mı?
Abi selamünaleyküm.
Annemin gece yemek yenilmez lafını umursamayıp gece yemek yerken babamın montu sandığım cinle karşılaşıyorum. Aa?
Aleykümselam.
Abi acıktım ya.
Bana ne oğlum?
E gel doyurayım o zaman seni.
Selamünaleyküm canım. Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi, bizde oralet yok.
O zaman ıhlamur ver.
Maalesef ıhlamur da yok bizde.
O zaman adı çayı ver bana.
Bizde adaçayı da yok yalnız.
Abi ben anlamadım.
Oğlum bu Recep İvedik'in sesi ne oldu?
Tamam git nane limon falan kaynat. Yürü git.
Burada nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Salep ver o zaman.
Salep de yok bizde.
Boza da mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Marra ver o zaman.
Tamam o zaman mırra falan ver bana. Hadi yürü git mırra ver.
Marra falan ver. Marra.
Yalnız bizde mırra da yok.
Marra ver o zaman.
Ya arkadaşım Starbucks değil mi burası ya?
Ya arkadaşım.
O yok bu yok o yok bu yok.
Yıldız Box.
Müşteri memnuniyeti çok önemli ya. Ne var sizde?
İçmeyin kardeş.
Beyefendi, sadece arkadaki menüde yazanlardan birini seçebilirsiniz. Çeşitlerimiz bunlar.
Bakayım menü güzel çok dolu dolgun. Senin bana önerebileceğin bir şey var mı? Benim aklım ermez şimdi oraya.
Tabii ben size karamel macchiato önereyim. İçine de ekstra espresso shot koyalım.
Çok güzel tamam. Karamel mahlatte üstüne espresso sotlu.
Neden imkansız olsun ki?
İmkansız dedim sana.
Neden imkansız olsun seni
Senin çocuk kaç yaşındaydı?
3 yaşında ama bir dilli, bir akıllı bıdık bir şeyler söylüyor, böyle şaşırıp kalıyorsun ya.
Evet ya, benim çocuk da aynı senin çocuk gibi ya.
Abi yeni nesil ya, yeni nesil.
Sen ne diyorsun? Bana dedi ki baba tavukların dedi kanatları dedi var ama neden uçamıyor dedi.
Bak işte abi, bunlar şeytan, bu yeni nesil nasıl bir şey ya? Ha, seninki kaç yaşında?
17 yaşında.
Amma da küçükmüş ya.
Kral, seninki çok zekiymiş ha. Siz yardım etmeden yürüyebiliyor musun?
Yürümek ne kelime, koşuyor.
Ne diyorsun?
Hadi canım.
Söylemek istemiyorum aslında ama bu şeyi yapmak o kadar vaktimi aldı ki inanması gerçek.
Vücut diline baksana adamın.
Alo.
Alo? Ne var?
Beni sen aradın. Oğlum ben size gelmeyeceğim demedim mi?
Hoş bulduk Erdem Dublaj.
Agalar.
Bayıldım. Eline sağlık. <laughs>
Doğru birader ya. Berberdeyken bir de bir şey söyleyemiyorsun ya.
Instagram'ını alabilir miyim?
Kusura bakma, uzun erkeklere ilgi duyuyorum.
Oh tamam.
Bu adam bir yanda Slenderman oldu birader.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben mi? Ben
Serbest meslek erbabıyım.
Hadi ya.
Serbestim ben.
Nasıl?
Sunucudan asla çıkmıyorsun o ikili.
Rahat ol böyle. Kebap yani oh. Tık.
Hoş geldiniz.
Kes lan senin oğlun nerede?
Oha.
Bu odanın hali ne lan? Neden burada mesela? Bu yatak neden toplu değil? Neden toplu değil bu oda? Delireceğim abi, bu sıçı neden burada? Ah, sandalye neden yerinde değil ha?
Oy oğlum.
Neden yerinde değil? Bana bunu açıkla!
Aa, ölüyor 112 yara.
Numara ne?
Numara ne mi? Ciddi misin kanka?
<laughs> Adam iyileşti birader.
Sizler benim olmalısınız. Elbet benim olacaksınız. Ama ne zaman? Ne zamandan beri şarkı söylüyorsun?
Bu uzun bir hikaye.
Bize anlat.
Bu uzun bir hikaye.
Rahat olman lazım. Burası şarkı söyleme yeri. Sahne senin. O yüzden full potansiyeli kullan, tamam mı? Şimdi ne zamandan beri şarkı söylüyorsun?
Annem ben doğmadan önce öldü.
Oo. Bu konuda üzgünüm.
Doğmadan önce mi öldü?
Annen sen doğmadan önce mi öldü?
Evet.
Ben doğmadan önce mi dedin, anlamadım.
Doğmadan önce nasıl oluyor o iş?
Evet, şey gibi. Babam annemle evlendi.
Ne?
Ben doğmadan kısa bir süre önce ve sonra annem öldü.
Ne oluyor oğlum?
Ondan hemen sonra şarkı söylemeye başladım. Ben doğmadan önce başladım yani.
Oo. Ben anlamadım şimdi.
Ben de anlamadım şimdi.
Annemin bana öğrettiği bir şarkı var. 3 yaşındayken.
Ama anne sen doğmadan önce ölmemiş miydi?
Bugün onu söylemek istiyorum.
Ama dedin ki annen ölmüştü. Ben anlamadım. Annen sen doğmadan önce mi öldü? Tamam.
Annem burada, size selam verebilir.
Ne? Kanka ya ressam hiç doğmamış olacak ya da Afrika'daki açlığı bitireceksin. Hangisi? Hadi seç.
Ressam mı?
Hadi seç. Hadi bir anda seç.
Afrika'da kaçtı bitirirdi. Seni ilk defa öyle başlayan arkadaşın.
Güzel. Sözleşmeyi
Liseydi, lisedeydi.
onaylıyorum bas. Çıka bas. İndire bas, sonra indir.
Parmakları, ayak parmaklarına bak.
Ne dinliyorsun bakalım?
Ağır metal dinliyorum.
Oo, ben de dinleyebilir miyim?
Sen sevmezsin, seni aşar.
Sanırım bunalıyorum.
Sorun yok. Laptopuna kustum zaten.
Boşlukta hissediyorum.
Benim yemek kabı da boş.
Tüm gün sadece yatakta uzanmak istiyorum.
Yastığına işedim ha.
Her şey çok olumsuz hissettiriyor.
Bu ne kadar kötü bir kediymiş ya.
Baba parmağım çok acıyor.
Kesmek lazım o parmağı. İyileşmez başka.
Ne?
Keseceğiz keseceğiz. Pıt pıt.
Arkadan da kayıyor ya kedi.
Oğlum yapma şöyle hareket.
Yapma. Yapma.
O zaman hobilerine falan da Uzak Doğu ile ilgili bir şeyler yazalım.
Yaz yaz, uzak doğu ile ilgili yaz. Zaten bizim ailenin çoğu uzak doğudan gelme.
Oğlum Recep İvedik
Uzak Doğu'dan mı?
He,
anime kızı mıydı ya?
Abi Kars Uzak Doğu mu?
Karslıyız biz. Yakın batı mı? Pislik.
Doğru, haklı da aslında.
Yakın batı mı Kars?
Yakın batı mı?
Türkiye'nin en uzak doğusu Kars.
Kars.
Tamam.
Coğrafya bilgime laf ettirtmem.
Sevdiğin yemekleri de şu şişe yazayım mı?
Yaz, ne bu yazarsan yaz yaz. Sushi güzel mi?
Mırra yaz.
Güzel. Japon yemeği.
Tamam yaz, Japonca yaz.
Mleh yaz, mleh.
Tamam.
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek.
Ya keşke bu kadar erken gitmeseydin be abi.
Instagram mı diyor? <laughs>
Şimdi buralar sensiz hiç çekilmeyecek.
Ben de onun farkındayım da gitmem gerekiyor. Artık buraların benim için bir anlamı
Şimdi buralar sensiz hiç çekilmeyecek.
Çekilmeyecek.
Ben de onun farkındayım da gitmem gerekiyor. Artık buraların benim için bir anlamı kalmadı. Kim var orada?
Aydın birader.
Benim şekerim benim.
Aha.
Aa, evde olduğunu bilmiyordum. Dolapta ne yapıyorsun be?
Kadınsal şeyler.
Aa, anladım, tamam. Ben eve uğradım sadece.
Ne oluyor kardeşim ya?
Birkaç kaçak vardı, onların peşine düşmem gerekiyor yeniden. Gitmem lazım.
Oo, bence onları serbest bırak.
Bunu yapamayacağımı biliyorsun.
Her zaman çalışıyorsun. Evde yalnız beklemekten sıkıldım artık.
Aslına bakarsan belki haklısındır hayatım. Çok fazla çalışıyorum. Bırakıyorum lan işi.
Aha.
Benim için bunu yapar mısın gerçekten?
Senin için her şeyi yaparım ben. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Tamam gel buraya sarılalım hadi. Peter bekle. Dur lan bir saniye. Benim karım yok ki zaten. Erdem neredesin oğlum sen? Benden izinsiz dışarı çıkmaya mı başladın sen? Ha?
Geldim.
Şşş. Alo.
Ya çok tatlı.
Cevap versene oğlum.
Ana nasıl da bak hemen geldi.
Neredesin sen?
Ana.
Neredesin?
Oğlum şuna bak lan.
Nerede olduğunu söylesene be.
Ya kafesteyim ya işte ama.
Ben bile eve böyle giremem.
Arkadaşlar yemin ederim az önce buzdolabımda hareket eden bir şey gördüm. Siyah ve büyük bir şeydi ama ne olduğunu anlayamadım. Şunları şuradan çekeyim bir saniye. Görmeniz lazım. Yani şunun arkasında falandı. Ah, burada değil. Allah Allah. Bunun arkasında mı acaba?
Evet çocuklar, sorduğum soruyu cevaplamak isteyen biri var mı? Kimse yok mu?
Bildiğim bir videoydu galiba sanırım da bu.
Tamam, o zaman ben de listeden rastgele birini seçeyim.
Yakışmadı.
Bakalım. Erdem epeydir sessiz. Erdem. Erdem. Erdem.
Efendim hocam.
<laughs> Osurunca gelen pişmanlık.
Neredeydin sen?
Buradayım hocam, internet biraz laglı da.
Tamamdır. O zaman sorduğum sorunun cevabını verir misin?
<laughs>
34 mü?
Erdem ne 34'ü? Türkçe dersindeyiz.
Ananı neyse.
Buraya kadar izleyen dostlarım yorumlara hayırlı cumalar yazabilir mi? Hem bugün cumaya böyle bir mübarek anlar yaşayalım sizlerle. Ayrıca düşünsenize böyle bir derstesiniz, uyuyakalmışsınız, osuruyorsunuz. Ne kadar utanç verici olurdu.
Ciklete ulaşmak için şekeri ne kadar yemem lazım? Çok güzel soru. Git de bravo amcana sor bakalım.
Ye öyle gör birader. Bravo.
Bravo amca. Bu şekerin ortasındaki ciklet...
Hey beleş lollipop. Eyvallah velet.
Amca ben senin sarı kafanı...
Eyvah! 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 Eyvah!
İyi geceler baba. <laughs> İyi geceler.
Günaydın mı demek istedin?
<laughs>
Ben senin yaşındayken. Ne var? Elini yıkamamışsın pis herif. Miydin bu ne be?
Baba nefes alamıyorum.
<laughs> Babamdan sonra tuvalete kulaktan sonra.
Baba.
Korkma. Ne tür bir hayvansın lan sen? Beyler çorba içer misiniz? Olur kanka. Bize 3 tane de çorba verin lütfen.
Başka?
Biraz da dilek kurabiyesi alalım.
Başka?
Sanırım bu kadar.
Başka?
Başka?
Bu kadar. Bu kadar.
Başka?
Başka yok. Siparişimiz bu kadar.
Başka?
<laughs> Başka siparişi kağıt poşete koyup bize verebilirsiniz. Çünkü yemeğe hazırız.
Başka?
Bak, senin bu b***san akıl oyunların bana sökmez, tamam mı?
Başka?
Yok, başka yok.
Başka?
Başka yok.
Başka?
Yok.
Başka?
Yok dedim.
Başka?
Başka falan yok.
Başka?
Yok diyorum, yok.
Başka? Başka, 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 başka.
Ya anne ya, öne ben bineceğim.
Ben bineceğim.
Ben bineceğim.
Oğlum bunun kavgasını hala yaparım lan ben.
Ben bineceğim.
Hayır, ben bineceğim.
Ben bineceğim.
Ah. Tamam, bugün ben, yarın sen bin, tamam mı?
Ya tamam.
<laughs> Enayi. Yarın bir yere gitmeyeceğiz ki. <laughs> Yarım milyon dolar kazanacağım bir işi iki sarışın beni yuhaladı diye bırakacağımı düşünüyorsanız çok yanlış düşünüyorsunuz.
Dur, bekle bir saniye. Bu işten 500 bin dolar mı kazanıyorsun?
Altta da TL bazını yazmış bak.
Yani o civarda bir şey.
Sana inanamıyorum şu anda.
Tamam öyle
500 bin dolar kazanıyorsun ve bu kadar paradan bana 30 bin mi veriyorsun?
30 bin dolar mı alıyorsun? Bana 1000 dolar veriyor.
Siz para mı alıyorsunuz?
Canlı yayında ülkeleri gezen Amerikalı yayıncı İzmir'de zombi teyzeyle karşılaşırsa.
Oh my god.
Emre. Emre kim birader?
Emre, kutsal suyu getir. Emre, gene teyzeler zombileşiyor. Silah getir. Emre Last of Us Joel mu anasını satayım? Emre Rick Grimes sanırım. Emre. Çaresizlik.
Siparişinizi alayım.
İkimize de balık fileto ve fasulye lütfen.
Aa, yalnız o çocuk menüsünde var yani.
Evet, ben çok aç değilim.
Size onu getiremem.
Nasıl yani?
O çocuklar için.
Onların yediğini ben de yiyebilirim.
Evet ama o 4.99'a.
Evet biliyorum. Çünkü daha küçük bir porsiyon. Yani çocuk menüsü fiyatı ödeyip çocuk porsiyonu alacağım.
Yani.
Çocuklar için olduğundan onu ucuz yaptık.
Biliyorum. Çünkü porsiyon küçük. Onlar küçük olduğu için porsiyon küçük.
<laughs> Ne saçma bir kural bu.
Ayrıcalık değil bu. Ayrıca bir yetişkin olarak parayı ben ödüyorum.
Kurallar böyle.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman bize balık fasulye getirin lütfen. 2 porsiyon.
Birini siz yiyeceksiniz değil mi?
Hayır.
<laughs> Ne gıcık ya. Oha. Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Bu arada çok güzel iş çıkartmışsın Erdem Dublaj. Eline koluna sağlık, ağzına sağlık. Açıklama kısmını onun kanalında bıraktım arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Kendisini de izleyebilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Eğer 20.000 beğeniye geçerse bir sonraki videoda çok enteresan bir dublajcıyı getireceğim. Saygılar, sevgiler.